Kutumuzu açtık. Kutumuzun içerisinde şapka malzemelerimiz çıktı. Kumaşı ve başlığı ve komple bir gövdemiz çıktı. Şimdi gövdemizi açıyoruz. Evet, içerisinde montaj için kullanacağımız iki adet mini fix bağlantısı çıktı. Diğer parçaları üzerinde zaten. Somunları vesairesi. Önce plastik vida dübellerini takıyoruz. Şu şekil. Aynısını buraya da yapıyoruz. İyice çaktığımızdan emin oluyoruz. Sonra kavalyemizi takıyoruz. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Sonra yukarı gelecek şekilde metal sıkma aparatlarımızı takıyoruz. Bu da aşağı gelecek şekilde. Evet. Şimdi bu adımda vidamızı takıyoruz. Şimdi alt taban kısmına takıyoruz. Evet, ihtiyaca göre biraz burayı daha sıkıyorum ben. Tamam. Şimdi alt tarafa sokuyorum. Şimdi son kısmımızı takıyoruz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bunu bu şekilde takıyorum. Bunu yıldız el tornavidasıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde sıktım. Bunu da aşağıdan sıktım. Şimdi yukarı kısma geçeceğiz. Şimdi bu kısmı oturtturuyorum. Boruyu da oturtturuyorum. Hı. Evet, oturtturdum. Şimdi bu kısmı sıkacağım ama öncelikle şu yan tarafı sıkıyorum.
Evet. Şimdi bir de burada bir püf nokta var. Bazen yanmıyor falan diyorlar. Kablo fazla girmiş çıkmış olabiliyor. Bunun kablonun biri bir tarafa, diğeri bir tarafa. Yedek kısımlar da var herhangi bir şey olduğu zaman. Bununla sizin işiniz yok. Sadece ben göstermek amacıyla şey yaptım. Bu zaten kendisi takılı. Şimdi boruyu duya takıyorum. Ama duyu sabit tutuyorum kablo bozulmaması için. Elimle sıkıyorum. Bunu da getiriyorum bu kısma. Aşağıdan çekiyorum. Evet. Ve ürünümüzün gövde kısmını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şapka kısmını açtık. Bu şekilde içte girecek. Ama pratik olsun diye şöyle yapıyoruz. Bu şekilde tüm kulakları içli dışlı yapıyorum. Ve daha sonra şu şekilde çeviriyorum. Kutudan çıkan iki adet çemberimizin şu kısmı içeride kalacak şekilde yıldız olan kısmı takmaya başlıyorum. Şimdi diğer kısmını takıyorum. Şu an şapka kısmını da bitirmiş oldum. Ve ürünümüze takıyorum. Ve ürünümüzü tamamlamış oluyoruz.